Herkese merhaba, iyi pazarlar diliyorum. Bugün sizlerle uzun süredir öğrencilerden duymuş olduğum bir cümleyi ve çözümünü sizlerle paylaşmak istiyorum. yirmi yıllık öğretmenlik hayatım boyunca ve işletmecilik boyunca öğrencilerden şu cümleyi duydum. Hocam, İngilizce konuşmaktan korkuyoruz. Şimdi bu cümlenin altında yatan etken bir özgüven eksiz, eksikliği, korku ve İngilizceye maruz kalmamak. Çözümü çok basit. Bir kere İngilizce korkulacak bir şey kesinlikle değil. İngilizce öğrenmek, konuşmak bir kültürdür. İngiliz kültürünü öğreniyorsunuz. Onun haricinde e, hata yapabilirsiniz. Bu çok normal ki en en iyi öğrenme şekillerinden biri hata yapma yöntemidir. Hata yaparak, doğruyu öğrenerek, bunları pekiştirerek İngilizce konuşmuş olacaksınız. İki, maruz kalmak dedik. Maruz kalmak yani e, İngilizce ile ilgili filmler, podcastler, hikaye kitapları, tekerlemeler, e, İngiliz e, turistlerle konuşmak, chat friendler elde etmek. Şu an teknoloji çağındayız. Her şey artık çok kolay ulaşılabilir halde. Bunları hepimiz biliyoruz. Ve e, ne kadar çok İngilizce ile iç içe olursak, maruz kalırsak o kadar öğrenmiş olacağız ve bu korkumuz gitmiş olacak. O yüzden İngilizceden korkmanıza gerek yok. İngilizce bir kültür dediğim gibi. Yani ve hayatınızın bir parçası haline getirirseniz eğer, hep söylüyorum bunu, e, severseniz, yabancılarla konuşursanız ve konuştuğunuz zaman da bundan zevk alırsanız İngilizceyi çok kısa süre içerisinde konuşmuş olacaksınız. E, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumları da yazarsanız çok sevinirim. E, farklı videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.